Mahsuni bir gün dedi ki, dedi kimse olmayacak, ben sen dedi Cılbak'ta oturacağız. Ne yapacağız dedim. Oturacağız. Oturak. Millet bizi görmesin diye gittik gece. O zaman elektrik falan yok. Arabanın farlarını yaktık, önünde de oturduk. Dedi arkadaş dedi, bir ozan olarak dedi sen bizi suçlu görüyor musun? Dedim tabii. Üç temel suçumuz var bizim. İstersen kaç. Neydi suçlarımız? Bir, ben halkın ozanıyım diyen bir insan halkın sevdasıyla sarhoş olmuyor da iki bardağa göz dikiyorsa bir bu suç. İki, ben de olanlar söylüyorum. İki, bugün aşkla evli olan bir adamın aşk-ı Fatih'e dokunmasının bok yemekten başka kârı yok. Üç, <laughs> bak, sen niye danışıyorsun madem ki doğrusun? Kendim bak, basit mi diyorum ya? Bak ne diyorsun? Pir sultanlar gibi dar ağacını bilmem boylasam mı, boylamasam mı? İyiyse git, iyi değilse danışma. Sen kendi fikrinle çelişkiye giriyorsun. Bu da bir yanlışlık değil mi arkadaş? Bak ben öyle bir şey demiyorum. Korkuyorum ya. Niye asılayım kardeşim? <laughs> Deli miyim ya? <laughs> İşte adamlar asılmış bize diyor ki bak bizim halimizi görüyorsunuz. <laughs> Bizim gibi olmayın, sizi asarlar. Adamlar olmayın diye baz baz bağırıyor. <laughs> Ama bize benzemeyin. Pir Sultan demeyin, şu demeyin. Bizi asıyorlar. Onlar gibi olursa seni %100 asarlar. Ama onlar gibi olmadın mı sen ne yapsınlar?
Tek durana da yok.
Bu kadar basit.